Tamam tamam tamam, sakin sakin. Sakin.
Efendim Bora.
Neredesin Zeynep? Niye açmıyorsun telefonu?
Bana telefonda bağırılmasından pek hoşlanmam çünkü. Sakinleş öyle ara.
Tamam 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 kapatma. Kapatma. Neredesin?
Şaka mı bu? Az önce de sorduğunu söyledim ya. İşim var, geleceğim.
Zeynep tam olarak yerini söyle. Neredesin?
Bora bir şey mi oldu?
Neredesin sen, yerini söyle.
Yoldayım.
Hala yalan söylüyorsun. Zeynep.
Acil bir durum mu var Bora? Alo. Bora alo.
Zincirleme trafik kazası. Mahşer yeri gibi burası. Ne yapacağımı bilemedim. Sen de hemen atla gel. Ben de herkesi arıyorum. Hadi Zeynep.
Tamam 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 hemen geliyorum. Şunu doğru düzgün söylesene. Benim acil çıkmam lazım. Hastaneden aradılar. Trafik kazası olmuş. Gerçi seni de şimdi burada böyle bırakıp çıkmak hiç içime sinmiyor ama. Sen yatsana şöyle. Hadi yat dinlen ben gelene kadar. Söz işlerimi bitirir bitirmez geleceğim.
Sen beni merak etme. Ben iyiyim. Sayende. Çok iyi baktın bana. Sağ ol. Ben de toplanır çıkar gelirim.
İyi peki. Kapıyı çeker çıkarsın öyleyse.
Zeynep. Son zamanlarda kötü şeyler yaşadık. Bunları hazmetmek benim için kolay olmadı. Çok üstüne geldim senin, farkındayım. Ama sen bütün bunlara rağmen iyi davrandın bana, baktın. Yanımda oldun. Çok sağ ol.
Doktorum ben. Senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı. Sana özel değil yani. Geçmiş olsun.
Git bakalım Zeynep. Biraz da ben ilgileneyim Emre'yle.